كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kıyamet yaklaştığı zaman bir takım hafızlar, hocalar olacak. Onların aralarındaki tüm ibadetleri birbirlerini tenkit etmek olacaklar. Hocalar, hafızlar birbirini beğenmeyecek. Evet. Sırf bak tek maksatları şu olacak. Onu ben geçeyim. Ondan daha iyi yapayım. O niye böyle, ben niye böyleyim? Bu yaşanmıyor mu arkadaşlar? Yaşanıyor. Millet yarışa girmiş, yarışa. Bu örneği yine vereceğim arkadaşım. Kimse kusura bakmasın. Bugün maalesef şu cemiyette şu işi tam ben beceremiyorum. Tamam eyvallah. Ama bugün bu işi hakkıyla yapabilen nadir insanlardan biri olan Cübbeli Ahmet Hoca hakkında bile hala el kadar çocuklar beğenmiyor. Ya o da anlatıyor ama işte onun rivayetleri sağlam değil. İşte kaynak zayıf, bilmem ne, hareketlere bak. Hareketlere bak ya. Lan sen kısa donla gezerken o adam bu işi yapıyordu ya. Şu anda medreselerde bu çok var. Sokaklarda, imamlar arasında her yerde var. Ben onu geçeceğim, ben ondan daha üstünüm. Bugün ya cemaat ismi vermem. Neyse bazı hocalar diyeyim. Arkadaşlar işte bu Hüseyin de nereden çıktı? Bu Hüseyin ne ayak? Ne iş? Ne ayağım oğlum, ben buradayım ha. Ne iş yaptığım ortada. Konuştuğumuz her şey YouTube'da var. Ama ona rağmen bakıyorsun ya bu adam niye böyle konuşuyor? Niye biliyor musun? Diyor ki ben diyor bu kadar medrese okudum diyor. Ulan diyor kimse benim etrafımda yok. Kimse beni takmıyor diyor. Ya diyor bu adamın etrafında niye bu kadar adam var? Bak görüyor musun haseti fesatı? Ya ben 50 kere söyledim bak. Ben şunu dedim ki varsa dedim bir tane Allah dostu gelsin şuraya. Gelsin bana desin ki ya sen oradan bir kalk. Ben senden daha iyi bu işi biliyorum. Gelsin otursun. Bunu çok söyledim ben. Bir daha söylüyorum burası açık. Halka açık burası. Bak 2 hafta sonra memlekete gideceğim kurban için. Az önce teklifi sundum yani. Dedim ki varsa dedim mübarek 2 hafta gelsin burada sohbet anlasın. Sıkıntı yok. Ben gocunmam. Anlasın, boş kalmasın buralar. Ama birileri diyor ki sen işte bilmem nesin, sen orada ne iş yapıyorsun? Sana mı kaldı bu iş? Bırak alimler. Alimler ayakta uyuyor alimler. Evet. Hoca olmuş. İcazet almış. Medrese bitirmiş 8 sene ama bir Allah kuluna 5 kuruş faydası yok. Evet. Ben lafımı esirgemem arkadaşım. Kimse kusura bakmasın. Sen ne işin var orada? Ne konuşuyorsun orada? Bilmem ne. Kaç kişiyi namaza başlattın soruyorum. Tık yok. Kaç kişiyi tövbe etmesine vesile oldun? Tık yok. Ya kaç tane gavuru Müslüman olmasına vesile oldun? Tık yok. Ne konuşuyorsun o zaman? Derdin ne? Anladın mı işte? Hep kıskançlık. Hep böyle işte onun mescidi doluyor. Bizim mescit niye dolmuyor? Ya Allah Allah. Ya dolduran Allah Celle Celaluhu.
Ben sadece diyorum ki arkadaşlar gelin diyorum. Cuma günleri gelin diyorum. Salı günleri de yedek sohbetimiz var. Yani isteyen gelsin diyorum. Ben salı günü derslere devam ediyorum. Ama isteyen gelsin. Ama cuma günü gelin diyorum. Kardeşler de Allah razı olsun geliyor. Ben burada kimseyi zorla tutmuyorum. İsteyen de canı sıkılan çıkın gidiyor. Ben ne diyeyim şimdi? He, bu işler öyle bunların el alemin dediği gibi değil arkadaşlar. Bu iş dert meselesi. Ama işte hep ben daha iyiyim, işte ben daha hafızım, ben daha kurrayım. Hep birbirlerini geçmek için yarışacaklar. Hadise bak, hizaya gel. Okuyacak ama hafız olmak için değil. Öbür hafızdan daha iyi okuyabilmek için. Namaz kılacak ama namaz kılmak için değil. Ondan daha iyi namaz kılabilmek için. Anladın mı mevzuyu? Mevzuya bak, hizaya gel. Bunlar yaşanacak. Bak bu tekkelerin, medreselerin dolma meselesi, mescitlerin dolma meselesi acayip mesele. Bununla alakalı bak bu kıssayı iyi dinleyin. Ali Haydar Efendi Hazretleri Kuddise Sırrı'nın bir kıssası var. Anlattığı bir kıssa. Bak. Kıssa şu. Tükürükle gelen yelle gider Ahmedim diyor. Bak tükürükle gelen yelle gider. Şimdi Ali Haydar Efendi Kuddise Sırrı bunu anlatıyor. Diyor ki bir, yani o zamanlar Osmanlı'nın son zamanları her yer medrese dolu. Bir Allah dostunun medresesi var, mescidi var. Bir Allah kulu gelmiyor. Bak kimse gelmiyor. Diğer medreseler, tekkeler dolup dolup taşıyor. Dolup dolup taşıyor. Ya bunlar da bir Ahmet var, bir şeyi var. Ya bu diyor ki ya tam diyor biz hani benim şeyim elhamdülillah Allah dostu büyük adam da ya mübarek kimse de gelmiyor. Allah Allah birdir ikidir. En son hani cennete gidiyor. Diyor hani şu konuyu açayım, diğer tekkeler dolup dolup boşuyor. Millet akın akın. Ama bizim tekkede kimse yok. Tamam zikir ibadet yapıyoruz ama nereye kadar? Hani bize de gelsinler, canım sıkılıyor diyor. Şeyhim diyor. Ya diyor bak diyor diğer tekkeler diyor dolup boşuyor. Tamam diyor hani huzurluyum, sıkıntı yok da diyor. Yani bizim kimse gelmiyor diyor. Ya diyor sen otur diyor Ahmet diyor işine bak diyor. Dersine bak diyor. Aradan zaman geçiyor olmuyor. Ya diyor mübarek diyor hani şuralara da bir insan gelse diyor artık yeter de. Tamam mı tamam yarın diyor pazara gidiyoruz. Yarın çarşıya gidiyoruz diyor. Bu Allah dostu Ahmet de yanına alıyor çarşıya gidiyor. Bir kuşçunun tezgahının önüne geliyor. Bir tane kuşu eline alıyor. Kuşun kafasını kopartıyor. Herkes diyor ulan sen ne yaptın ne yaptın ulan kuşun kafasını kopardın. Sonra püf diyor bismillah diyor. Kuşun kafasındaki kuş pır uçuyor. Allah dostlarının kerameti haktır. Peygamberlerde mucize vardır. Allah dostlarında keramet vardır. Keramete inanmayan da işin sonunda dinden çıkmaya kadar gider. Evet bu sıkıntı. İnanmayan zaten ehli sünnetten çıkar. Daha da uzatırsa dinden de çıkar. Kuşun başı yerine yapışıyor. Tekrar uçunca herkes aa Ahmet'in şeyhi kuşu diriltti. Ahmet'in şeyhi. Bu sefer millet uçuyor. Haber yayılıyor.
Sabahına mescit dolup taşıyor. Gelenin gidenin haddi hesabı yok. Mescit silme. Hadi diyor bakayım Ahmet'im diyor. Çay, çorba, yemek, hizmet, yala, yut, karşıla, ayakkabıları şey yap, halıları süpür, bilmem ne yap. Koştur bakalım diyor. <laughs> Ahmet koşturuyor, koşturuyor. Nereye kadar artık canı çıkıyor. Artık yani takat kalmıyor. Çünkü doluyor mescit, taşıyor yani. En son diyor ki şeyhi, Ahmet diyor nasıl gidiyor diyor. Ya diyor şeyhim hani iyi de diyor hani bir kalabalık olmasa mı diye. Ben sana ne dedim? Ben sana demedim mi? Otur aşağı, dersini yap. Burada bak zaten zikir yapıyoruz, ders yapıyoruz. Hani senin neyin var? Ne kaşınıyorsun? Tamam diyor şeyhim diyor. Ben diyor hani tamam diyor merak etme diyor. Hallederiz diyor. Hallederiz diyor. Hepsini çıkartırız dışarı diyor. Diyor ki bana bir tulum ayarla. Tulum. Tulumun içine suyu dolduruyor. Bak tulum böyle buradan da şey şalvarı var. Cübbele de önünü kapatıyor. Yani cübbele komple kapatıyor. Belli olmuyor. Altta tulum oldu. Tulumun içine su dolduruyor. Su dolu. Arkada var binlerce cemaat. Namazı Allahu Ekber. Rüküyle bile zart, zurt arkadan çatır çatır ses geliyor. Sesler yarılıyor. Lan millet diyor ne oluyor? Rüküde cart, curt, secde ediyor, cart, zart, zurt, kıyamet kopuyor. Lan diyor ne oluyor? Ahmet'in şeyine bak diyor. Alttan üstten koy veriyor. Çatır çatır adam bırakıyor diyor. Abdest gitti. <laughs> Abdest, namaz gitti, abdest gitti. Ne oluyor diyor. Ama sesi yapan su yani. O tulum ses yapıyor. Akşamına <laughs> Allah kulu yok. Adam diyor ki tamam Ahmet'im oldu mu? Tamam diyor. Diyor dersine devam et. Anladın mı? Yani kalabalık eyvallah güzel de yani bunu da herkes kaldırmıyor. Yani herkesin bünyesi de bu işi kaldırmıyor. Bazen burada kardeşlere iş konusuna yükleniyoruz ama yapacak bir şey yok. Yani bizim burası neyse şu yasaklar korona tam kalksın inşallah biraz daha dolmaya başlar. Lakin bu kıskançlık meselesi değil. Bunu hani orası niye doluyor, bizim mescit niye dolmuyor, işte orası şöyle, bizim orası böyle. Bunlara gerek yok. Ne gerek var? Sen Müslümansın, namazını kıl, işine bak ya. Ha orası dolmuş, ha burası dolmuş. Seni sevmen lazım başkasının mescidi dolduğu zaman. Evet. Bir Müslüman, bir hafız olduğu zaman sevmen lazım. Bizimkiler ne yapıyor? Lan nasıl hafız olur ya? Lan bu diyor küçükken salağın teki diyor. Allah Allah. Sana ne ya? Adam 40'ından sonra hafız olur. Allah yapar Allah. Bizde bu çok sıkıntı. Lan bu adam düne kadar diyor 2 kere 2 çarpamazdı. Bilmem ne olmuş diyor. Arkadaşlar bunlar önemli mesele. İnşallah bu meseleleri anladığınızı umuyorum.